Öncelikle selamlar. Bu kapının açık uyarısının olmasının sebebi bu alttaki, üstteki veya buradaki sensörden dolayı değil. Bunun asıl sebebi buradaki dilden dolayı. Bu dilin bu iki tane vidası gevşiyor. Bu iki vidası gevşediği için bu ileri geri hareket ediyor. İleri geri hareket ettiği için kapı buradaki normalde kapı kapalı olması için alttaki ve üstteki bu iki sensöre baskı yapması gerekiyor. Bu baskı yapmadığı için kapı bundan dolayı geriye doğru çekiliyor. Baskı yapmıyor o sensörlere. Baskı yapmadığı için sürekli açık hatası veriyor. O açık hatasının vermesinin sebebi burası. Bunu bir tık geriye çekip bu iki vidayı iyice sıktıktan sonra kapı bir daha geriye doğru çekilmeyecek. Geriye çekilmediği için bir daha açık hatası vermeyecek. Ben de önceden oluyordu. Daha önceden bu iki yere kağıt sıkıştırıyordum. Ama bir çözümü olmadı. En sonunda kapının dışta kaldığını fark ettim. Dışta durduğunu fark ettim. Ondan sonra buraya baktığımda bu iki vidanın gevşemiş olduğunu gördüm. Gevşemiş olduğunu gördükten sonra bunu bir tık geriye çektim. Öyle sıktırdım. Daha önceden zaten ileride durduğunun izi kalmış. Orada oksitlenme gibi bir şey olmuş. Oksitlenme değil ama beyaz bir iz. Ondan dolayı burayı fark ettim. Burayı sıktırdıktan sonra bir daha bana kapı açık hatası vermedi.